Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdi sizlerle birlikte elektrikli el matkabın tamirini yapacağım. Uzun zamandır atıl durumda olup çalışmayan bir elektrikli el matkap cihazımız var. Şimdi problemi neymiş sizlerle birlikte tespitini yapıp arızasını gidermeye çalışalım. Fişi taktığım zaman şu anda hiçbir şekilde açma kapama tuşu da ileri ve geri gitmiyor. Buna da bakacağız. Genel çalışma aksamları varsa onları da kontrol edeceğiz. Şimdi şuradan bir bantla sarılmış. Hatta kırılmış. Bu ürün bana bir arkadaştan geldi tamir için. Şimdi neler yapabiliriz çalışabilmesi için kontrol edelim. Şu şekilde açtık. Öncelikle bir elektrik kablosunu kontrol edelim. Ölçü aletimi buzzer kademesinde kablonun kontrolünü yapacağım. Enerji veren elektrik kablosu şu anda sağlam. Şöyle bakalım. Sanırım getiren arkadaş bunu bayağıdır kullanmamış. Açma kapama tuşu demin ileri geri gitmiyordu. Şu an şu şekilde zorlarsam gidiyor. Büyük ihtimal bu el matkabı daha önce birisi tarafından sökülmüş. Kömürleri şu anda üstünde yok, alınmış. Bakalım. Öncelikle buna bir kömür uydurabilir miyiz? Elimizdeki kömürlerden bakalım. Stoğumda bulunan el matkapları için kömür çeşitlerim var. Hangilerini uydurabiliriz? Buna bakalım.
Evet, bu geniş geldi. Aslında bana lazım olan, buraya taktığım zaman hem de üstüne yaylı bir grup lazım ki yerine oturtturduğum zaman kolektöre yayla beraber baskı yapması gerekiyor. Şu anda benim elimdeki kömür gruplarından hangisi olacak? Bakalım. Ya da uydurmaya çalışalım. Bu olmaz. Bu da olmaz. Bu da olmaz. Şimdi buna nasıl bir şey yapabiliriz? Evet arkadaşlar. Şu anda kömür yatağımız için en uygun kömür bu. Ama birebir uymadığı için yerine göre bir ayar yapmamız gerekecek. Bunu da şu şekilde yapabiliriz. Kömürlerle birlikte iki tane yay kullanacağım. Şu şekilde. Bu kömürleri buraya uydurabilmeniz için şöyle biraz tıraşlıyorum. Biraz daha yapalım. Biraz da yanlardan alalım. Şu şekilde gösterecek olursam yerine uydu. Diğer kömürü de aynı şekilde yapalım.
Belli adımlarla kömür yatağının içine yerleştirerek girip girmediğini kontrol ediyorum. Üst tarafta biraz fazlalık var. Evet, gayet güzel oldu. Şunu da biraz almak istiyorum. Evet. Şimdi kömür yatağımızın yüksekliğini ayarlayalım. Şu şekilde. Evet. Öyle yaptık. Yaylarımızı da üstten şu şekilde baskı yapacak şekilde ayarlıyorum ki kolektörümü sıkı sıkı kömürlerin basmasını istiyorum. Yay grubumu şu şekilde kömür yerleştirdim. Üstten de yayın baskı yapacak. Yayın baskı yapması için kolektör yatağımda bulunan iki adet delik boşluğum var. Onlardan faydalanarak yay grubunun geri atmaması için geriye doğru bir destek noktası yapacağım.
Kömürlerime baskı uygulayabilmesi için 2 adet yay kullanacağım. Yayları şu şekilde yerine taktıktan sonra şu kömür yatağından geçirmiş olduğum kablolar vasıtasıyla yayımın yerinden çıkmasını engelleyeceğim. Şöyle yaparsam işimi görecektir. Hatta buraya pul da kullanabiliriz. Şu şekilde. Evet. Çok güzel oldu. Pulun da yerinden çıkmasını engellemek için buradaki kablo içimi bu şekilde içine soktum. Yumuşak kablom bağlantımın sökülmemesi için lehim yapacağım. Çok güzel oldu. Diğer tarafı da yapalım. Şunu yerinden çıkartalım.
Diğer yayı da yerine takarak tamiratımıza devam ediyoruz. Şu şekilde. Şu yerinden çıkmış. Tekrar yerine takalım. Yayımızı yerine taktık. Yerine oturttuktan sonra pulla beraber baskı yapmasını sağlayacağım. Yay kuvvetli olduğu için biraz zorladı beni. Fazlalıkları alalım. Diğerine yaptığımız işlemi, kömüre yaptığımız işlemi buna da yapalım. Pastımızı sürelim. Kömürümüzü yerine oturturduk. Diğer tarafta oturturduk.
Şimdi kömürlerimizin tam temas edebilmesi için kömürümüzden gelen kablomuzu da pula lehim yapalım. Burası tamam. Diğer tarafı da aynı şekilde. Pasta kullanarak lehim pastası. Tamamdır. Kömürleri yerine oturtturduk. Enerji kablomuz sağlamdı. Şimdi şu şekilde döndürerek kömürlerimin baskı yapıp yapmadığını kontrol ediyorum. Şu anda bu şekilde bir denemek istiyorum. Kontrollü bir şekilde çalıştıracağım. Evet. Elektrikli el matkabımız ilk geldiğinde enerji kablosunu kontrol ettik. Enerji kablosunda problem olmadığını gördük. Daha önce kontrol eden arkadaş kömürlerini yerinden çıkartıp yerine takmadığını fark ettik. Elimizdeki kömürlerden olup olmadığını kontrol ettik. Elimizde buna uygun bir kömür olmadığını fark ettik. Kömür yatağına elimizdeki kömürü Biraz kenarlarından alarak yerine oturtturduk. Üstüne bir yay grubu taktık. Üstünde pulla beraber baskı yapması için ve yerinden çıkmaması için yumuşak kablolarla beraber lehim yaparak yerine sabitledik yayımızı ve enerji vererek kontrol ettik. Genel temizliğini üst tarafında bakımını yaparak spreyle arkadaşıma teslim edeceğim. Şu anlık başka da bir sıkıntısı yok. Sizler de elinizde bulunan altı elektrikli el cihazlarını hurda atmaktansa elinizdeki imkanlarla kontrol ederek kullanılabilir hale getirebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler. Hoşça kalın.